Herkese merhaba. Bugün böyle pamuk gibi bir paskalya çöreği yapacağız. Bunun için üç tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Yarım çay bardağı şeker ekliyorum. Şöyle bir su bardağı ılık sütüm var. Bir paket kuru maya ekliyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. yüz yirmi beş gram tereyağını erittim. Bunu ekliyorum. Eğer tereyağınız yoksa mecbur kalırsanız margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine diğer malzemelerini de ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve bir yemek kaşığı da mahlep ekliyoruz. İçerisine buradaki zaten asıl malzeme, e, mahlep. Ekledim, karıştırdım ve daha sonra da yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. beş buçuk altı su bardağı un yeterli olacaktır. Yavaş ve kontrollü şekilde ekleyin. Hamurumun kıvamı bakın bu şekilde. Üzerini kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Hamurum mayalandı. Mayalandıktan sonra şöyle bir toparlıyorum. Gerçekten böyle yumuşacık, çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hamurumu ilk önce üç bezeye bölüyorum. Daha sonra bezeleri yine kendi arasında üçe bölüp yani toplamda dokuz tane beze elde ediyoruz. dokuz tane bezem var bakın burada. üç tanesini aldım. Üçer üçer kullanacağız. Şekil veriyorum. Tepsimin içerisine yağlı kağıt al-, e, serdim. Şöyle bir yuvarlayıp toparlıyorum. Büyüklükleri bakın mandalina büyüklüğünde. Bir tanesini böyle bütün ayrıntılarıyla göstereceğim. Zaten diğer, e, bezeleri de aynı şekilde hazırlayacağız. Böyle elimle açtım, fitil gibi uzatıyorum. Diğer ikisini de yine aynı şekilde açacağım. Bu kısımlarını bilerek, e, ge-, atlamıyorum, hızlandırmıyorum ki siz de rahatlıkla görebilin. Sonuncuyu da hazırlıyorum. Zaten çok, e, güzel bir hamur, rahatlıkla şekil alıyor. Bu şekilde bakın üçünü de aynı boyda yaptım. Uç kısımlarını şöyle birleştiriyorum. Rahat görün diye yönünde çevirdim. Şöyle birleştirdim ve saç örgüsü şeklinde örüyorum. Bakın. Bir tanesini böyle hazırladım. Diğerlerini de hazırlayacağım. Yani toplam üç tane çıkacak. Uçlarını birleştirdim ve tepsimin içerisine alıyorum bakın.
Daha sonra hepsini hazırladım. Üzerine bir, bir bez örtüp yirmi dakika tepsi mayalaması yapıyorum. Tepsi mayalamasını da yaptıktan sonra üzerine ayırmış olduğum bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum ve yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Üzerine de fındık kırıkları serpiştirdim. Yumuşaklığını da şöyle göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımın altına yorum bırakmayı ve beğenmeyi de unutmayın.